Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte squishy nasıl yapılır onu size söyleyeceğim. Bu arada ben başlığa bırakacağım. Başlıktan şey yapabilirsiniz. Yapabilirsiniz böyle. Arkadaşlar ilk önce böyle bir şişe alıyorsunuz. Tamam mı? Mesela diyelim üşeniyorsunuz yapmaya squishy böyle. Pamukları falan alacaksınız işte. Üşeniyorsunuz yani. İşte diyelim bu daha kolay bu arada yapmanız şişeyle. İşte diyelim üşeniyorsunuz. Bunu yapmak istiyorsunuz. Ondan sonra arkadaşlar içine birazcık suyu birazcık şöyle doldurmanız gerek. Şöyle şuraya kadar. Tamam mı? Şöyle şuraya kadar. Buraya kadar. Ondan sonra içine birazcık sulu boya falan ekleyebilirsiniz bu arada. Ondan sonra yani renklendirici guaj boya falan, sulu boya, biz sulu boya ekledik. Ondan sonra içine birazcık sabun ekleyin. Şampuan da olur. Yeter ki sabun olsun arkadaşlar, şampuan falan. İşte bu kadar arkadaşlar. Ben başlığa bırakacağım. Oradan şey yapabilirsiniz. Bay bay.